Rahip Nastura ve Efendimiz. Efendimizin daha önceki Şam seyahati sırasında manastırda bulunan Rahip Bahira ölümüyle yerini Nastura adındaki rahibe bırakmıştı. Efendimizin zeytin ağacının altında inmesi, pencereden gelen kafileyi seyreden rahibin dikkatinden kaçmadı. Önceden tanıştığı Meysere'yi yanına çağırdı ve ağacın altında konaklayanın kim olduğunu sordu. Meysere, o Kureyş ve Mekke halkından bir zattır cevabını verdi. Nastura bir anlık bir düşünceye daldı. Sonra da Meysere'yi hayretler içine bırakan fikrini açıkladı. O ağacın altına şimdiye kadar bu vakitte peygamberden başka kimse inmemiştir. Daha sonra Meysere'ye şu suali yöneltti. Onun gözünde biraz kırmızılık var mıdır? Meysere'den evet cevabını alınca teşhisini kesinleştirdi. O peygamberdir. Hem de peygamberlerin sonuncusudur. Meysere heyecan ve hayretinden şaşkına döndü. İstikbalin peygamberinin hizmetinde bulunma saadet ve sevinci vücudunun bütün zerrelerine bir anda yayıldı. Tabi rahibin söyledikleri ve hafızasına nakşoldu. Satışlar tamamlanmış ve alınacaklar alınmıştı. Bir de baktılar ki Peygamberimiz herkesten ziyade karlı bir ticaret yapmış. Bu sefer Meysere'nin hayretine kafiledekilerin de hayret ve şaşkınlığı katıldı. Kervan Busra'dan ayrılarak Mekke'ye doğru yola çıktı. Melekler gölge ediyor. Kervan sıcak kumlar üzerinde Mekke'ye doğru yol alıyordu. Kızgın güneş ateşten oklarını yere saplamaktaydı. Fakat bu da ne? Meysere gözlerine inanamıyordu. Tekrar tekrar açıp kapatıyordu gözlerini. Acaba yanlış mı görüyordu? Ama hayır, gördüğü ne hayal ne de gözlerindeki bir yanılmanın eseriydi. Tamamıyla gerçekti. İki melek kavurucu sıcaktan rahatsız olmaması için bulut tarzında kainatın efendisi üzerinde gölgelik ediyordu.
Meysere hayranlık ve heyecanından yerinde duramaz hale gelmişti. Güneşin sıcaklığı bu garip hadisenin munis sıcaklığı yanında artık ona pek tesir etmiyordu. Ne var ki Nur Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem bu olup bitenleri ve duyduklarını anlatma cesaretini kendine bir türlü bulamıyordu. Hayretini, heyecanını ve şaşkınlığını hep içine saklıyor, dışa aksetmemesi için var gücünü sarf ediyordu. Artık kervan Mekke'den görünmeye başlamıştı. Hazreti Hatice evinin damında Kureyş kadınlarıyla birlikte gelen kafileyi gözlüyordu. Herkes gibi o da hayret içindeydi. Gelen Muhammed ve Meysere'dir. Ya Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem başı üzerinde gelenler ne? Gözleri yanlış mı görüyor? Hayır, o da gerçeğin ta kendisini görüyordu. Ve yine iki melek kainatın efendisi üzerinde gölgelik ediyorlardı. Hatice heyecan içinde yanındaki kadınlara da bu garipliği gösteriyordu. Bakın bakın, Muhammed melekler tarafından gölgeleniyor. Kervan Mekke'ye ulaştı. Peygamberimiz malları Hazreti Hatice'ye teslim etti. Hatice de getirilen malları yüksek bir karla sattı. Meysere müşahedelerini anlatıyor. Meysere bu yolculuk esnasında kainatın efendisinden çok şey görmüş, çok şey öğrenmişti. Her şeyden önce temizliğe son derece riayet ediyordu. Ahlakı mükemmeldi. Doğru sözlüydü. Arkadaşlığı samimi ve ciddiyeti ticaretteki dürüstlüğüne diyecek yoktu. Bütün bunları Rahip Nastura'nın söylediklerini ve yolda gördüğü garipliği Meysere bir bir Hatice'ye anlattı. Hazreti Hatice'nin 25'indeki bu gence karşı hayranlık ve alakası artık son haddine varmıştı. Meysere'den duyduklarını ve kendisinin gördüğünü vakit geçirmeden amcası oğlu Varaka bin Nevfel'e nakletti. Varaka bilgili bir Hristiyandı. Putperestliğe taraftar değildi. Kendi halinde yaşlı ve aklı başında bir insan idi. Hatice'den duydukları karşısında o da hayretini gizleyemedi. Eğer bu söylediklerin doğru ise şüphesiz Muhammed bu ümmetin peygamberidir. Ben zaten bu ümmetten bir peygamberin çıkacağını biliyor ve onu bekliyordum. Bu zaman onun tam zamanıdır. Bu ifade ve itiraf karşısında Hazreti Hatice'nin gönlü sevinçle doldu.